Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Uzun bir zaman sonra yine bir Total Futbol videosu. Tamamen bu oyuna gönül vermiş, bu oyunu hala bırakamamış gariban kardeşlerimiz için çekiyorum arkadaşlar. Onlar için de birkaç video daha atmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bazı oyunun Arap yöneticileri bu oyunun Türk oyuncularına bir kazık attılar. Hem de sağlam bir kazık attılar. Yani oyuncuların tamamını Play Store'a çektiler. Sonra Play Store'daki oyuna destek vermeyi bıraktılar. Avrupa sürümü hiç ilgi görmüyordu. Avrupa sürümü aldı başını yürüdü. Yani inanılmaz bir hale geldi yani. Onunla ilgili video da atacağım. Bundan sonraki videomda o olacak arkadaşlar. Yani Avrupa sürümünü gerçekten bir Dubai yaptılar yani. Anladın mı? 2000 yılı Dubai'den 2025 yılı Dubai'ye çevirdiler. Bizim oyunu da arkadaşlar 2000 yılı Suriye'den 2025 yılı Suriye'ye dönüştürdüler yani. Tam olarak oyunu bu hale getirdiler. Şimdi arkadaşlar ama şöyle bir güzel haber oldu. Artık bu Arap sürümü kapanıyor. Kurtuluyoruz yani bu sürümden. Ve şu da güzel oldu. Buradaki tüm hesap varlıklarımız okuyacağız zaten. Beraber değerlendireceğiz. Hepsi Avrupa'ya transfer olacak arkadaşlar. En azından para yatırdıysanız paranız boşa gitmeyecek. Kadrolarınız falan duracak. Yani burada okuyalım tekrardan. Total Football'un işletmesini Studio Vega Private Limited'dan tekrar oyunun geliştiricisi olan Gala Sports'a devredileceğini bilmek isteriz. Evet arkadaşlar, bu Studio Vega Private bu oyunun yani Asya diyeyim artık. Anladın mı? Bu Araplara, Asya'daki oyunculara hitap eden şirketiydi. Bayilik gibi bir şeydi. Onlar sunucu açmışlardı. Mesela bizim Araplarla oynadığımız sunucuyu açmışlardı. Bize o şekilde hizmet veriyorlardı. Aynı şey arkadaşlar Endonezya için geçerli mi bilmiyorum. Onlar da Studio Vega Private tarafından yönetiliyordu. Ama onlar da şikayetçiydiler. Onlar gelebilir mi Avrupa sürümüne? Bence onlar gelemez. Gelirlerse de pingle oynamak zorunda kalırlar. Yani Endonezya'dan Avrupa'ya. Biz Avrupa'ya yakın olduğumuz için bizim pingimiz 60-70 bandı olacak. 20-25'lerden. Belki siz daha fazla alıyorsunuz bilmiyorum. Ben 25 alıyordum. 60-70 bandına çıkacak. Yine de oynanabilir bir durum bu arada, onu da söyleyeyim. Tabii ki 25 pingle oynamakla aynı değil. Ama hani çok kötü bir ping de değil yani. Yüzü geçtikten sonra bence daha büyük sıkıntılar yaşanıyor. Bu değişiklik hesap varlıkları, uygulama sahipliği ve müşteri hizmetleri dahil tüm hizmetleri kapsıyor diyor. Şimdi hesap varlıkları dediği arkadaşlar benim anladığım kadarıyla kadroyla birlikte geçiş yapacağız. Ben buradan bunu anlıyorum. İnşallah TF Coin'le sözleşme kontrat değildir bu. Devam ediyorum okumaya. Oyun deneyiminiz etkilenmemesi için mevcut Total Football hesap verilerinizin tamamı oyundaki ilerlemeniz ve varlıklarınız dahil güvenli bir şekilde saklanacak ve Ekim 2025 sonunda tamamen Gala Sports'a aktarılacaktır. Oyun içi satım alımlarınız ve eşyalarınız etkilenmeyecektir.
Oyuncu satın alımlarınız. Şimdi oyuncu satın biz ne alıyoruz arkadaşlar? Oyuncu alıyoruz değil mi? Kart alıyoruz genel olarak. Eşyalar da envanterimizdekiler oluyor. Ben böyle anladım. Transfer sürecinde kesintiler olabilir falan filan diyor. Yeni kullanıcılar için kayıt özelliği 9 Ekim 2025 tarihinde devre dışı bırakılacak. Yani diyor ki artık Arap sürümüne 9 Ekim'den itibaren kayıt olamazsınız. Ancak bu durum aktif hesapları olan mevcut kullanıcıları etkilemeyecek. Onlar oyuna giriş yapmaya ve keyfini çıkarmaya devam edecek. Şimdi Ekim sonuna kadar transfer olacak diyor. Tam net bir tarih belirtmemiş. Ama 9 Ekim'den sonra Arap sürümüne bu şu anda içinde bulunduğumuz oyuna kayıt olamıyoruz. Hesap transferleriyle ilgili ayrıntılar için lütfen resmi duyurular takip edin. Geçiyorum buraya. Bir kez daha Total Futbol'daki destek ve yol arkadaşlar için tüm T-fanslara teşekkür ederiz. Ama biz size teşekkür etmiyoruz yani. Yani keşke hep Galasports'ta kalsaydık. Keşke şu Galasport olarak Play Store'a getirseydiniz. Aslında iyi niyetli bir şey yapmaya çalıştılar. Oyunu Türkçe yaptılar. Ki arkadaşlar beni takip edenler bilir. Bu oyunun Türkçe olmasında, Türkçe spikerin gelmesine sağlayan ben oldum. Niye? Türkiye'de çünkü büyük yankı uyandırmasına sebep verdim arkadaşlar. Yayınlar açtım, etkinlikler yaptım, çekilişler yaptım. Çok çabaladım. Yani bir faydası olmadı ama olsun yani. Olabilirdi. Çabaladık en azından. Şimdi soru 1. Transferden sonra hesabıma ve oyun varlıklarıma ne olacak? Hesap bilgilerinizin ve oyun ilerlemenizin tamamı transfer sürecinde tamamen korunacaktır. Resmi ekip oyuncu tüm varlıklarınızın ilerleme ve eşyalar dahil güvende kalmasını sağlayacak. İnşallah kadrodaki oyuncularımıza geçiş yaparız. Yani öyle anladım ben ama inşallah yanlış anlamamışızdır. Hesap transferi sürecinde hangi adımları atman gerekiyor? 9 Ekim'den itibaren oyunda cihazınızda oturum açmış tüm hesapları görüntüleyebileceksiniz. Cihazınızda oturum açmış tüm hesapları. Ayrıca giriş yaptığınız oyuncu giriş ekranında size yeni bir şifre verilecektir. Bana verildi arkadaşlar. Ben aldım. Siz de oyuna girdiğinizde bu şifreyi kesinlikle kaydedin arkadaşlar. Bu Gala Sports hesabı olarak veriyorlar size. Unutmayın. Yani şöyle. Sana Gala Sports giriş yaparken Gala Sports seçeceksin, tamam mı, Avrupa sürümünde. Oraya ID verecek, şifre verecek, onu yazacaksın. 2025 sonunda transfer işlemi tamamlandığında her zamanki kimliğiniz ve yeni şifrenizle giriş yapabilir ve tüm önceki oyun bilgilerinize erişebilirsiniz. Burayı anladık. Transferden sonra oyun verilerim kaybolursa ne yapmalıyım? Amacımız her TIFA'nın hesap transferini sorunsuz şekilde tamamlamasıdır. Eğer transfer sürecinde veri kaybı yaşıyorsanız burada göster destek ekibine yazacakmış. Hesap transferi veya diğer konularla ilgili başka sorular olursa kime ulaşabilirim? Yine burada bir e-posta vermiş arkadaşlar. Burayı bir durduracağım. Arkadaşlar orayı durdurma sebebim şu oldu. Bana yine hesap şifremi ve kimliğimi verdi. Senin hesap şifren kimliğin bu dedi. Eğer şu anda size vermiş olduğu bu hesap kimliğiyle Avrupa sürümüne giriş yapmaya kalkarsanız sıfırdan hesap açmış gibi oluyorsunuz arkadaşlar. Yani onun biraz daha zamanı var. Gidip Avrupa sürümüne şu an giriş yapmayın. Şu an transfer daha gerçekleşmedi. Yeni hesap açmış gibi olursunuz. Tamam, bunu yapmayın. Özellikle bu yüzden videoyu çektim. Onu da belirteceklerini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten ben de dediğim gibi bakın ben bu oyunun videosunu çekmeyi de bıraktım. Bu oyunla ilgili tüm bağlantımı da kopardım ama zamanında beni izleyen, bana destek veren insanlara bilgilendirme olsun diye, anlamayanlara bilgilendirme olsun diye tamamen ben bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Oyun ne durumdaymış beraber bakalım istedim yani. Abi arkadaşlar görüyorsunuz artık etkinlikleri kesmişler. Yani Avrupa sürümündeki etkinlikleri görseniz kafanızı oynatırsınız yani. Hani insan ödül toplarken yoruluyor. Ha, küçük küçük ödüller ama bir sürü ödül. Oynarsan, biriktirirsen iyi işler yaparsın yani. Anladın mı? Öyle bir durum. Şimdi burada yine bir takas mevzusu var. Ne istiyor bizden? 2000, 2023, 2024 Haaland ve 86 artı MF'den bir tane. Böyle takas sistemini sürekli değiştiren bir oyun. Sistemi sürekli farklılaştıran bir oyun. Yine burada bizden Haaland istiyor arkadaşlar. Yani yok, bende 2023-2024 Haaland yok. Rüdiger. Abi Rüdiger'imiz varmış 2023-2024. Bir tane Rüdiger, 3 tane 85 artı stoper istiyor. Arkadaşlar 86'dan 91'lik bir Rüdiger'e çıkıyor. Bir dakika, ben burada kadromu falan unuttum ya. Bende Rüdiger var mıydı? Pepe, Militao ve Van Dijk'ı kullanıyormuşum ben. Yedeklerde de Rüdiger yok. Geliştirdiklerim arasında da yok. Şu Militao'yu değiştirebiliriz artık ya. O yüzden bir dakika şuradan. Arkadaşlar ben buna emin olun sizin kadar dikkat etmiyorum. Yani normalde şu oyunu düzenli olarak oynayan birisi olsa benim kadroyu çok daha farklı bir seviyeye çıkartabilir ama ben uğraşasım gelmiyor ya. Yani sıkılmışım oyundan artık, anladınız mı? Hani şu oyuncuların takasını makasını cartını curtunu pek yapasım gelmiyor. Yenileme kartım vardı benim. Yani neden burada yenileme kartını kullanamıyor muyuz? Yenilenmesine şu kadar var diyor. Normal takas. Oyuncu değiştir. Evet arkadaşlar, oyuncu listesine bir bakalım. Şimdi burada oyuncu listesinde Militao kaçlık? Oğlum Militao nerede? Oho. 87 olmuş arkadaşlar. Rüdiger çok iyi. Haaland var. Rüdiger'i şey yapabiliriz. Takaslayabiliriz. Bayağı da sağlam gözüküyor. Neyse ben bunları sonra yaparım arkadaşlar. Şu an buna bile üşendim ya. Envanterimde ne varmış? 85-95 şunu bir kullanalım. Bir şey gelmeyecek zaten. Oy, Şampiyonlar Ligi kartı Dos. Evet, Romeo diye bir adam. Kimsin sen kardeşim ya? Ben ilk defa gördüm <laughs> arkadaşlar böyle oyuncu.
Koleksiyon. Evet ya bizim zaten burada çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Çok fazla bir oyuncu yok, bir şey yok. Bakınsanız aylık faydam Allah bilir kaç günlük aylık faydam var. Hani bunu bile girip almaya üşeniyorum yani. 71 günü kalmış. 365 gün aylık faydam vardı benim arkadaşlar. Tabii şöyle bir şey var. Her şeyimiz aktarılacaksa oraya geçmeden buradan aylık fayda almamız iyi olabilir. Yani oyuna para yatırmayı düşünenler varsa 150 TL arkadaşlar. Bir aylık aylık fayda alıp TF'yi orada kullanacağınız TF'yi buradan alabilirsiniz. Yani yine siz bir sorun gruplara. Yani <laughs> aylık fayda geçiyor mu çok emin değilim ama ilerlemeniz ve varlıklarınız dediğine göre aylık faydanın da geçmesi gerekiyor. Şimdi alırsınız geçmez meçmez sıkıntı olmasın ondan sonra. Siz yine de bir sorun arkadaşlar. Benim burada 416 TF'm kalmış. 91-95 defans paketi. Ya şuna bakar mısın mesela? Eskiden 91'lik oyuncuları çıkartmak bir zulümdü arkadaşlar ya. 87-95 defans paketi. 86 artı 89 artı. Buradan bir şey seçiyoruz. Mu çıkıyor mu? Ha, çıkacak herhalde. Rastgele bir tanesini verecekmiş arkadaşlar. 89-96'da böyle bir şey var. Ya Dembele. Yok arkadaşlar ya. Şöyle bir kart yok yani. Benim şu an Ronaldo kartından daha iyi. Tabii yükseltebilirseniz, becerebilirseniz yükseltmeyi. 97 hız ne oğlum? Böyle bir şey mi var lan? Hızlı top sürme özelliği açılıyor. Arkadaşlar topu ayağından açma diye bir şey. Adrese şut. Yani tam bir forvet. Cristiano Ronaldo kartı. Adrese gelişen şut, hava hakimiyeti, uzaktan şut. Ronaldo'nun artık 3 özelliğe döndü tabi. Oyun. Birçok şey değişti arkadaşlar. Carvalho'nun 95'lik kartı. Ya şunu oyunculara fulleseniz var ya hani akıl almaz bir seviyeye çıkartabilirsiniz yani. Değişik bir oyun olmuş arkadaşlar. Dereceli de bir de ranked'a bakayım. O ödüllerim varmış. Profesyonel 1'de bitirmişiz. Profesyonel 3'e attı. Ranked'da durumlar ne? Bakalım bizim eskilerden birileri var mı? Trabzonspor bu kardeşimizi görüyordum ben. Hacı Bumbala Samet. Bak bu da hala oynuyor oyunu. Herhalde lig daha yeni sıfırlanmış arkadaşlar. Onların kadrosu. Kadro bu şekilde. 4009 gen yapmış abi. Hala oynuyor oyunu maşallah. Neyse bu arkadaşlar Avrupa'ya gittiklerinde şey yapacaklar yani. Ortalığı kasıp kavuracaklar. Baya Türk var zaten burada.
Gördüğünüz üzere. Şu Abdolar Mabdolar bunlar herhalde Arap. Şu Doktor Adam da Arap galiba arkadaşlar. Bunu da çok görüyordum ben. Tokat manyağı yaptığımız oyunculardan biri ya. Yani bir sağdan bir soldan sürekli, anladınız mı? <laughs> Bunlar hep zirveye oynuyorlardı arkadaşlar benim zamanımda. Ben maç eksiğim. Bunlar kadar maç yapmıyordum yani. Bunlar kadar maç yapsam, bizim arkadaşlar Türkler için söylemiyorum. Bunlar kadar maç yapsam o birinciliği asla bırakmazdım yani. Bu arkadaş full Şampiyonlar Ligi kadrosu kurmuş. Basmış parayı kurmuş yani. Kadrosu da muazzam arkadaşlar, görüyorsunuz. Oyuncularına bakar mısın? Bak adamın Bellingham'ına bak ya. Mükemmel yani. Mbappe fullemiş arkadaşlar. Yapmış yani, bu işi yapmışlar. Sanki bana imkansız gibi geliyordu, biliyor musunuz? İmkansız gibi geliyordu. Bak bütün oyuncular full. Yani Campbell çıkarmış adam ya. Efsane çıkarmış, fulllemiş. Defans kanırı ne oğlum? Bu ne zaman geldi? Benim niye haberim yok? Anladın mı? Değişik değişik şeyler yani. Şuna bak. Ya şu an bu durumdayken arkadaşlar, yani durum buyken hangi mod oynamak daha mantıklı bilemiyorum. Yani Avrupa oynamak zaten saçmalık. O yüzden siz transfer olana kadar hiç Avrupa falan oynamayın, hesabınız aktarılacağı için. Bana göre mantıklı olan arkadaşlar şu anda oynayacaksanız Arap sürümünü oynamaktır. Onu da rank kasmanın çok bir mantığı olacak mı? Mantıken olmayacak. Yani geçtiğimizde rankımız direkt geçmeyecek. Bizi en alttan başlatacak muhtemelen falan filan yani. Böyle böyle mevzular arkadaşlar. Siz yine yorumlarda benim söylediğimden farklı bir şey varsa belirtin arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.